Öyle bir sevdim ki korktu dünya. Parmak arasından izledi sevgimi. Öyle bir sevdim ki sayısını bildim kirpiklerinin, okşardım saçlarını. O bir ağlardı, intihar ederdi kalbim. Gözlerimden atlardı gözyaşları. Şiirler yazardım dudaklarına, en çok da canımı onlar yakardı. Gerek susarak, gerek öperek. Sonra bir gün gitti. Şiir yazdım gidişine. Öyle bir sevdim ki giden tanıyamadı kendini. Öyle bir sevdim ki giden tanıyamadı kendini.